Tam olarak şu anda dünyada 7 kıta bulunuyor. Ülkemiz bu kıtalardan en popüler olan ikisinde de yerini almış durumda. Bunlar Asya ve Avrupa kıtaları. Peki size bu 7 kıtanın dışında bir kıta daha olduğunu söylesem ne tepki verirdiniz? Zamanında 60 milyon civarında nüfusa sahip olmuş ve sonrasında Pasifik Okyanusu'nun derinliklerine gömülmüştü. Mu kıtası adı verilen bu kayıp kıta, zamanında Atatürk'ün bile araştırmasını yaptığı bir kıtaydı. Bugün Mu kıtası ve dünyadaki yaygın kullanımıyla kayıp kıta Mu'nun hikayesini dinleyeceksiniz. Gerçekte böyle bir kıta var oldu mu? Yoksa tamamen bir komplodan mı ibaret, bunu öğrenmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Mu kıtası 10.000 ila 15.000 sene önce 64 milyonluk nüfusu ile sular altında kalmış, yer altındaki gaz odalarının patlaması ile yok olmuş bir imparatorluktur. Günümüzde ve tarihimizde gördüğümüz bildiğimiz bütün dinler ve milletler ise o kıtanın halkından arta kalan küçük kolonilerden ibarettir. Antarktika'dan iki kat büyük olduğu düşünülen ve insanlığın ilk var olduğu yer olarak tanımlanan Mu, aynı zamanda bütün din, sembol ve efsanelerin de görüldüğü ilk yerdir. Dünyada şu an bulunan her sembol, tablet, mitolojik inanç ve tüm kayıtlar Mu'ya dayanmaktadır. Buna Sümer tabletleri de dahildir. Aslında dışarıdan bakıldığında komplo gibi görünse de Mu konusu çok ciddi bir konudur. Nedeni de çokça merak edilip araştırılması değil elbette. Mu'nun varlığı kabul edilse de edilmese de tabletler ve semboller yeterince orijinal ve eskidir. Mu kıtası kuzeyden güneye 5000, doğudan batıya ise 3000 kilometrelik bir bölgeyi kapsar. 3 kara parçasından oluşur ve çevresinde de belli takım adaları vardır. Bunlar Endonezya, Polinezya, Juan Fernandez ve Paskalya gibi adalardır. Ayrıca bu adaların hepsinde Mu'ya dair kalıntılar bulunmuştur. Mısır, Hint, Maya Aztek gibi imparatorlukların Mu'nun bir uzantısı ve kolonisi olduğu ileri sürülmektedir. Hatta bu konu Türklerin kökeni ile ilgili derin araştırmalar yapan Mustafa Kemal Atatürk'ü bile meraklandırmıştır. Öyle ki 1932'de Tahsin Mayatepek'i bu konuyu incelemesi ve daha derin bilgi edinmesi için Meksika'ya göndermiştir. Ve James Churchward'ın 50 senelik araştırmalarına dayanan bu 4 kitabını da Türkiye'ye getirtip 60 kişilik bir heyet tarafından tercüme ettirmiştir. Mu İmparatorluğu'nun kralı olan kişi aynı zamanda en bilge rahibidir. Yani bu kişiyi hem papa hem de kral olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden ona Ra Mu denmektedir.
Ra-Mu Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi sıfatıyla görev yapar ancak kesinlikle halk tarafından kutsal kabul edilmez. Sadece bir temsilci olarak görülür ve lider olarak takip edilirdi. Bu kişiyi de halk kendisi seçerdi. Bunun eski Mısır'a bozularak yansıması ve firavunların kendilerini Tanrı'nın temsilcisi yerine direkt olarak Tanrı ilan etmesi de dikkat çekici bir olaydır. Ülkede 4 ayrı ırk yaşamaktaydı ve onlar bu dünyaya bir başka anavatandan geldiklerine inanırlardı. Bu anavatanın ise gökteki en parlak yıldız olan Sirius olduğunu düşünürlerdi. Bu arada Sirius aynı zamanda bütün dinlerde kutsal kabul edilmiş bir yıldızdır. Mu'lar teoriye göre manevi yönden de bizden daha gelişmiş insanlardı. Telepati, astral seyahat, telekinezi gibi yetenekleri vardı. Bu düşünce gücü kullanabilme konusu oldukça kafa karıştırıcıdır. Çünkü Mu İmparatorluğu'nun yıkımı şu anki Asya ve Orta Doğu topraklarına bir tufan gelmesinin sebebidir. Yani bizim Nuh tufanı diye bildiğimiz felaketin yaşanmasının sebebi Mu kıtasının yok olmasıdır. Ya Mu kıtası bu tufanla yok edildi ya da Mu kıtası yok olurken o bölgede taşan sular böyle bir tufana sebebiyet verdi. Böyle büyük bir kıtanın yıkımı dolayısıyla bütün Pasifik Okyanusu'nu diğer kıtaların üstüne boşaltabilecek potansiyele sahip bir felakettir. Lakin şöyle bir sıkıntı da vardır. 20. yüzyılda keşfedilen levha tektoniği tekniğine göre Pasifik'te böyle bir kıtanın var olmuş olması imkansızdır. Fakat bizim Nuh tufanı efsanesinden aldığımız bilgiler ile bu teori paralellik göstermektedir. Örneğin İslam'da bütün insanların Allah inancını kaybetmesi sonucu tufan yapıldığı söylenir. Herkes inancını kaybetmiş ve yoldan sapmıştır. Dolayısıyla Allah da insanlara ders çıkarmaları için böyle bir felaket göndermiştir. Tevrat ve Enok kitabında ise insanlar meleki yöntemleri, büyüleri öğrendiği için tufan yapıldığı söylenir. Yani insanlar mucize denilmiş şeyleri gerçekleştirmeye başlamışlardır ve bu işe bir son verilmesi gerektiğinden tufan projesi hazırlanmıştır. Kısaca Mu kıtasındaki insanlar hem dini inançları gereği hem de zihin gücünü kullanabilme yetenekleri açısından çok gelişmiş olmaları sebebiyle her iki inanıştaki helak olan kavim profiline de uymaktadırlar. Mu tüm mesajlarında ruhun ölümsüzlüğünü ve sürekli yükselişini, piramidal yapılarını da bu sembolik amaçla inşa eden bir kültürdür. Her kat çeşitli aşamaları temsil eder ve sonunda tamamlanır. Piramitler hakkında biraz bilgisi olan biri insanların o kadar ilkel dönemlerinde bu tip yapıları inşa edecek matematiksel bilgiyi daha üstün bir uygarlık veya öğretileri yoksa nereden aldıklarını sorgulamıştır. Elbette Mısır piramitleriyle alakalı bazı belgeseller ve açıklama yazıları yazılmıştır. Gerçekten de işin mühendislik kısımları vardır. İş gücü ve bol zamanla antik dönemde piramit inşa edebilmek gayet mümkündür. Ama bu sadece Mısır'daki piramitleri açıklayabilir. Bahsettiğimiz piramitler sadece Mısır piramitleri değildir. Meksika'da, Çin'de ve birçok ülkede piramitler vardır.
Mu kıtası ile ilgili olarak James Churchward tabletleri bulduktan sonra araştırmalarını güçlendirmiştir elbet. Ama öncesinde de zaten birçok kültürde, özellikle Pasifik Okyanusu bölgesinde batıda batmış olan büyük bir uygarlıkla alakalı efsaneler hep vardı. Atlantis bile bunun için yeterli bir örnektir. Atlantis efsanesi Platon'a sözlü gelenekle aktarılmış bir efsanedir. Platon yaşadığı dönemden 8500 yıl önce batmış bir kıtadan bahsediyordu. Günümüze kadar geçen zamanı da bu sayıya eklersek 11-12 bin yıl kadar önce bu kıtanın battığı ve doğal olarak o dönemde bizim tufan olarak bildiğimiz olayın yaşandığını varsayabiliriz. Yani Atlantis ile Mu da bu şekilde paralellik göstermiş oluyor. James Churchward 50 senelik araştırma süresince bu konuda daha çok bilgi edinmek ve benzerlikleri ortaya çıkarmak amacıyla neredeyse bütün dünyayı dolaşmış ve incelemiştir. Karolin Adaları, Güney Pasifik'in tüm adaları, Orta Asya, Mısır ve Sibirya, Avustralya, Polinezya, Amerika Birleşik Devletleri ve Orta Amerika'ya giderek birçok veri toplamıştır. Bunların aralarında inanışlardan tutun arkeolojik bulgular ve başka tabletlere kadar teorisini kanıtlayan birçok kayıt toplamıştır. Mu göçmenleri yeterince genişleyip kendilerini yönetecek hale geldiğinde imparatorluk veya krallıklar haline geliyor fakat ana yurda bağlı kalıyorlardı. Bu sayede tüm dünya tek bir merkezden yönetilen büyük bir aile haline geliyordu. Örneğin Masonluğun tek dünya düzeni felsefesi gibi. Mu'lar hakkındaki sembollere değinecek olursak, bunlardan önemli olan bir sembol de üçgendir. Üçgen sembolü üçlü tanrı inancının temelinde yatmaktadır. Üçgenin bir kenarı yeryüzünü, bir kenarı cenneti, bir kenarı ise insanı temsil ediyor. Hristiyanlıkta ise bu baba, oğul ve kutsal ruha çevrilmiştir. Üçgenin içine koyulan göz ise Ra'nın her yeri gören gözü, yani bir bakıma bu tanrının her şeyin arasında olduğu anlayışını çıkarıyor. Sizlere eskiden piramitlerin tepesine kristaller ve pahalı madenlerle bir baş işlendiğini, bunun amacının da büyü gibi şeyler için güneş ışığını yansıtmak olduğunu söylesem ne tepki verirdiniz? Ayrıca şimdi de her şeyi gören gözden bahsediyoruz. Bu size Illuminati hikayelerini hatırlatmıyor mu? Gelin size piramitlerin tepesine ve her yeri gören, her şeyi izleyen göze atıf yapan bir şey göstereyim. Evet, karşımızda bir Amerikan doları var. Bu sembol Mu'dan Osiris'e, Osiris'ten Hermes'e ve Hermes'ten de Masonluğa kadar gelmeyi sürdürmüştür. İster Siyonizm, ister Illuminati, ister ise komplo teorisi, sembol açıkça günümüzde bile kullanılmaktadır. Bunun yanında üçlü birlik inancını temsil etmek için Y harfi de kullanılmıştır. Çünkü Y harfi üç köşeyi birlikte gösteren bir harftir ve Uygur ve Çinlilerde görülebilir. Üç sembolizminin çıkış sebeplerinden biri de Mu'nun üç kara parçasından oluşuyor olmasıdır. Bunlar Mu, Atlantis ve Lemurya.
Kayıtlara göre dünya tarihinin bir döneminde Pasifik Okyanusu'nda şimdi yalnızca su ve küçük ada grupları bulunan yerde büyük bir kıta vardı. Antik zamanlarda bu kıtanın bir jeolojik bir de hiyeratik adı vardı. Hiyeratik adı Mu, jeolojik adı ise Batı toprakları. Ayrıca insanoğlu ilk kez bu kıtada ortaya çıkmıştır. Yeryüzündeki bütün medeniyetler bu kıtadaki insanların kurduğu yerleşik göçmenlerdir. Bütün dinlerin asıl amacı iyi yaşam ve bu öze dönüş. Tanrı'dan gelip ona dönecek olma konusunu baz alarak bir kültür oluşturmakken zamanla tahrife uğratılmış ve bazı insanların maddi yaşantısı için çıkar sağlanacak bir gelenek haline getirilmiştir. Asıl amaç dünyaya kendimizi kaptırmayıp iyi olarak yaşamak gerektiği mesajını taşırken insanlar bunu kendi çıkarları doğrultusunda bozmuş ve hatta mesajı getireni öldürmüşlerdir. Örneğin Hazreti İsa'nın öldürülmesi gibi.
Which would be worse? To live as a monster? Or to die as a good man?
Mu kıtasının varlığı jeolojik olarak kanıtlansa da kanıtlanmasa da ortaya çıkarılmış binlerce tablet vardır ve bunlar dinler tarihi ve sembolizm açısından çok önemli belgelerdir. Gördüğümüz bildiğimiz mitolojilerin tamamen bu kayıtlardan beslendiği ve günümüze kadar değiştirilerek geldiğini düşünmek hiç de abes kaçmayacaktır. Bugün Mu kıtası ve Mu hakkındaki ipucuları inceledik. Konuyu çok dağıtmadan ve sembollere çok girmeden anlatmaya çalıştım. Öyle ki tamamen konuyu açıp ilerleseydik video bitmezdi. Sizce Mu kıtası gerçekten var oldu mu? Veya bu oluşum hakkındaki teoriler ve saptamalar gerçeği yansıtıyor mu? Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.